Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Ahu Tuğba hastaneye kaldırılmıştı ve durumunun ağır olduğu öğrenilmişti. Ünlü ismin hastalığı ortaya çıktı. 68 yaşındaki ünlü oyuncu geçtiğimiz Nisan ayında trafik kazası geçirmişti. 8 saatlik ameliyatın ardından 3 hafta yoğun bakımda tedavi gören Ahu Tuğba Mayıs ayında taburcu olmuştu. Ünlü oyuncu tekrar rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Ahu Tuğba'nın sağlık durumunun ağır olduğu öğrenildi. Ünlü oyuncu Mayıs ayında taburcu olduktan sonra yemek yiyemediğini ve mama ile beslendiğini açıklamıştı. Gazeteci Olcay Ünal Sert'e ulaşan Ahu Tuğba'nın kızı Angelik zor günler geçiren annesi için dua istemişti. Ahu Tuğba'nın hastanedeki tedavisi devam ediyor. Ünlü oyuncunun hastanede çekilmiş fotoğrafı sevenlerini endişelendirmişti. Ancak hastalığına dair bir açıklama yapılmamıştı. Ahu Tuğba'nın hastalığı ortaya çıktı. Gazeteci Onur Akay, Ahu Tuğba'nın hastalığını duyurarak onun KOAH hastası olduğunu iddia etti. Akay, canım dostum Ahu Tuğba çok uzun bir süredir kısa adı KOAH olan kronik astrolojik akciğer rahatsızlığı ile mücadele ediyor. Kızı yakın dostum Angelik bana yıllar önce bu rahatsızlığını anlatmıştı ama Onur abicim bu aramızda kalsın dediği için yazmamıştım. Hava yollarının daralması sonucu rahat ve sağlıklı bir şekilde nefes almayı engelleyen bir akciğer hastalığı ile mücadele eden Ahu ablam Amerika'da hastanede maskelerle yatıyor. Ne olur dualarınızı eksik etmeyin ifadelerine yer verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.